Arkadaşlar merhaba. Bugün böyle güzel bir açık havaya geldim. Burada size bir kanıt yapmak istiyorum. Öncelikle direkt konuya gireceğim. Kanıtın ne olduğundan bahsedeyim. Kanıt şu. 2'nin tam kuvvetleri haricinde tüm doğal sayıları en azından iki tane ardışık doğal sayının toplamı şeklinde yazabiliyorsunuz. Şimdi şöyle kamerayı biraz yakına alalım. Neyi kastettiğimi göstereyim. Daha sonra kanıtını yapacağım. Mesela hangi sayıyı düşünelim? 27 sayısını düşünelim. Bunu hemen zaten 13 artı 14 şeklinde yazabiliyorum. Bakın iki tane ardışık toplam şeklinde. Ya da atıyorum ya da 15, 35'i aldım. 17 artı 18. Zaten burada direkt neyi fark ediyoruz biz? Tüm tek sayıları ardışık doğal sayıların toplamı şeklinde yazabiliriz. Çünkü arkadaşlar tüm tek sayılar 2n artı 1 formundadır. Benim 2n artı 1 dediğim şey de n ile n artı 1'in toplamıdır zaten. O yüzden aslında zaten tüm tek sayıları iki tane ardışık doğal sayının toplamı şeklinde yazabiliyorum. Peki çiftler için düşündüğümüzde atıyorum 102 sayısını düşünelim. Bakın onlarda da şöyle şeyler yapıyoruz. Diyoruz ki 102 kardeşim sen zaten 3'e bölünebiliyorsun. Seni 3'e böldüğümde 34'sün. O zaman ben şöyle bir şey yazabilirdim. 34, 34, 34. Ne yapıyorum burada? Burayı simetri noktası olarak kabul ediyorum. Bunu 1 arttırıp 35 yapıyorum. Bunu 1 indirip 33 yapıyorum. Böylelikle ortadaki de sabit kaldığından toplamları yine 102 oluyor ve aynı zamanda ardışık doğal sayıların toplamı şeklinde yazılıyorlar. Ama 16'yı denediğiniz zaman yapamadığınızı göreceksiniz. Ya da atıyorum 32'yi denediğiniz zaman yapamadığınızı göreceksiniz. Bunun neden olduğunu size şimdi göstermek istiyorum. Hemen gelelim şöyle yan tarafta kanıtımızı yapalım. Diyorum ki herhangi bir sayı düşünelim arkadaşlar. Bir A sayısı düşünelim. Ardışık olaraktan şu toplamların şeklinde yazılabilsin. Diyorum ki n artı 1, işte n artı 2 artı n artı 3 böyle böyle n artı m'ye kadar gitsin. Burada n'imiz ne aslında? Bir doğal sayı. Dolayısıyla ben şöyle bir şey düşünebilirim bakın. 1 artı 2 artı 3'ten n'e kadar geldik. Bundan sonra da şöyle n artı 1, n artı 2'den n artı m'ye kadar geldik. Ben ne biliyorum? Şuradan sonrasının a doğal sayılar olabileceğini biliyorum. O zaman şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki buranın tamamını toplayıp şuraya kadarki olan kısmı çıkardığımda nasıl çıkaracağız? Tabii ki Gauss toplamını toplayaraktan geriye kalan kısımlar a doğal sayılarına eşit olabilir. O zaman şöyle yapalım bakın. N artı m'ye kadar olan doğal sayıların toplamı nedir? N artı m çarpı n artı m artı 1 bölü 2. Senden neyi çıkartacağım? N'e kadar olan doğal sayılar yani n çarpı n artı 1 bölü 2'ye. Bu da bana zaten buradaki a doğal sayılarını verecek. Hemen işlemi yapıyorum. N artı m ile şu içeri çarptığımız zaman görüyoruz ki n kare artı nm artı n artı mn artı m kare artı m eksi n ile n artı 1'i çarptığınız zaman n kare artı n oluyor zaten. Bakın n kareyi ve n'yi çıkartıp 2'ye bölüyoruz. A doğal sayısı bu olmuş oldu. Şimdi bakalım n kare ile n kare birbirlerini götürdüler. N ile n birbirlerini götürdüler. Geriye 2 tane mn kaldı.
Bir tane m kare m kaldı. Hadi şu aşağıdaki 2'yi de karşı tarafa gönderelim. O da 2a yapmış oldu. Bakın burası m parantezine alınabiliyor. Şimdi ne yapıyorum aslında ben? Olabildiğince analiz yapmaya çalışıyorum ki hani açık açık göreyim böyle. Neler tek olduğu zaman, neler çift olduğu zaman ben hangi sayıları elde edebiliyorum. Şimdi m parantezine aldım. 2n artı m artı 1 oldu. Bu 2a eşit. Şimdi arkadaşlar burada iki tane ihtimal var. M'miz ya tek sayıdır ya da çift sayıdır. Eğer m tek sayıysa o zaman m 2k artı 1 formunda olacak. O zaman yerine yazalım bakın. Ne olacak? 2k artı 1 yani tek bir sayı çarpı burada da m yerine 2k artı 1 yazarsam içerisi 2n artı 2k artı 2 oldu. Bu da 2a eşit. Bakın arkadaşlar burada iki tarafa da şöyle 2'ye böldüğünüz zaman görüyorsunuz ki 2k artı 1 çarpı n artı k artı 1 a'ya eşit. Durun diğerini de yazayım, ondan sonra yorumumuzu yapalım. M'in bir de çift sayı olma durumu var. Yani m yerine direkt 2k yazacağım şu denklemde. Bakın ne oluyor o durumda? 2k çarpı 2n artı 2k artı 1 oldu. Yine hadi burayı da şöyle 2'ye bölersek iki tarafı, pardon 2a oldu. İki tarafı da 2'ye bölersek k çarpı 2n artı 2k artı 1 eşittir a olmuş oldu. Tamam. İki durumda da birer tane şöyle denklem elde ettik. Burada bunu, burada da bunu. Arkadaşlar dikkat edin. Burada 2k artı 1 kesinlikle tek sayıdır. Burada da 2n artı 2k artı 1 tek sayıdır. Yani a'mız zaten kesinlikle bir tek çarpan içermek zorunda. Dolayısıyla ben burada ancak n'yi de k'yi de 0 yaptığım zaman bunları 1'e getirebilirim. Onun dışında arkadaşlar kesinlikle biz neyi biliyoruz? Bir tek sayı içermek zorunda. Yani 2'nin tam kuvvetleri olan 2 üzeri n'ler tamamen 2 çarpanlarından oluştuklarından zaten a'ya eşit olamazlar. Çünkü a zaten en azından bir tane tek çarpan içermek zorunda. Biz bunun için ne diyebiliriz arkadaşlar? Peki tüm sayıları, yani 2 üzeri n dışındaki tüm sayıları bunlar şeklinde ifade edebilir miyiz? O zaman şöyle şuraya daha temiz olan yere yazalım. Diyorum ki a kardeşim sen nesin? Ya 2k artı 1 çarpı n artı k artı 1'sin ya da k çarpı 2n artı 2k artı 1'sin. Bakın artık herhangi bir a vererekten ve burada istediğim k'ları kullanaraktan oluşturabilirim. Şimdi ne dedik? 2 üzeri n dışındaki tüm sayılar oluşturuluyor. 2 üzeri n dışındaki tüm doğal sayılar nedir aslında? Bir tane tek çarpan kesinlikle içerirler. Hiç tek çarpan içermeyen tek sayılar 2 üzeri n'lerdir. O zaman diyorum ki mesela herhangi bir sayı alalım. 118 sayısını alalım. 118 sayısı nedir arkadaşlar? 2 çarpı 59'dur. Bakın eğer tek kısım daha büyük çıkarsa o zaman tek kısmın büyük olduğu yere burası alırsınız. Çift kısım daha küçük olduğu için de buraya alırsınız. Bakın ne yapacağım? Mesela bu formüle göre oluşturacağım. Yerine K'nın 2 koyuyorum. Buraya 2 koyarsam burası 54 yaptı. Buranın 59 pardon 5 yaptı. Buranın 54 olması lazım. N de 27 yapmış oldu. Peki biz ne demiştik formülümüzü en başta? N artı 1'den N artı M'ye kadar gidecek. Yani N'imiz 27 olduğuna göre bakın 27 artı 1'den Nereye kadar gidecek? Üzerine m eklenen yere kadar gidecek. Burada k'mız 2 olduğuna göre ve m'miz de 2k olduğuna göre üzerine 4 eklenen yere kadar gideceğiz. Yani 27 artı 2, 28 artı 2, pardon 27 artı 3 ve 27 artı 4. O da ne yapacak? 28, 29, 30, 31. Bakın toplayınca ne yapıyor? 61, 90, 28 daha 118'i vermiş oldu. Yani artık şu iki formülden birini tek sayınız mı daha büyük yoksa çift sayınız mı daha büyük tercihinize bağlı olaraktan her sayıyı oluşturabilirsiniz. 2 üzeri n'leri oluşturamazsınız. Kanıt bu kadardı arkadaşlar.